Benim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle yazarlar ne okuyacağımı seçiyor videosunun bir değişik hali, takipçilerim ne okuyacağımı seçiyor videosu yapıyor olacağız. Ve bunun için altı ya da yedi kişiye sordum. İkisi okumadığım bir kitap bulamadığı için pes etti. Ancak beş kişiyle beraber çok güzel beş tane kitap seçtik. Herkesten paylaşım izni aldım bu arada. Şimdi öncelikle Eko. Eko direkt olarak tek attı arkadaşlar. Yani resmen nokta atışı bir şekilde okumadığım, daha doğrusu okumadığım değil. Yani şöyle, Yerdeniz Büyücüsü'nü seçti. Ama ben Yerdeniz Büyücüsü'nü dokuzuncu sınıfta ya da sekizinci sınıfta mı ne okumuştum? Neredeyse hiçbir şey hatırlamıyorum kitapla ilgili. O yüzden tekrar okumak istiyordum zaten. Ve Eko buna tek attı. Çok şaşırdım ilk seferde bulmasına. Onun için Yerdeniz Büyücüsü'nü okuyor olacağım. Sonrasında Gülce'ye sordum. Gülce hem November'ı öldürmeyi söylemiş hem de Kültürün Krallığı'nı önermiş. Ama önce November'ı öldürmek dediği için Gülce için November'ı öldürmeyi okuyor olacağım. Sonrasında İpek'le konuştuk arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Dostoyevski'den Kumarbaz'ı önerdi İpek. Sonra Kaybolmuş Ruhlar Sarayı'nı önermiş. Sonra Uzumaki'yi önermiş ve ben bunların hepsini okumuştum. Sonra Dune'u önermiş ve ben onu da okumuştum. Zaman Çarkı'nı önerdi ama Zaman Çarkı'nı apayrı bir video yapmak istiyorum. O yüzden bu video için kullanmak istemedim. İpek de gayet anlayışla karşıladı bunu. Sonra Wolf Thorne'un Karabasan'ını önerdi ve ben Wolf Thorne'un tüm kitaplarını da okumuştum. O yüzden bunu da eledik. Sonra Paramparça Bir Kızı önerdi. Paramparça Bir Kızı okumadığım için direkt olarak ona atladım ve İpek için de Paramparça Bir Kızı okuyor olacağım. Sonra sırada Burcu var arkadaşlar. Bu arada Burcu da samanlıkta iğne aramak eşittir senin okumadığın kitap bulmak yazıp bir sonraki mesajında direkt olarak okumadığım bir kitabı bulmuş. Yine onu da çok tebrik <laughs> ediyorum buradan. Yani helal olsun gerçekten. Burcu için de Korsan Kral'ın Kızını okuyor olacağım. Ve son olarak Asen. Asen iki tane kitap önerdi. Cimri ve Bir Yaz Gecesi Rüyası. Ama bunların ikisini de okuduğum için sonrasında İnsanın Acısını İnsan Alır, Şükrü Erbaş. Bu kitabı deneme kitabıymış bu arada, bilmiyordum ben. Onu önerdi ve evet, bu şekilde beş tane kitabımız var. Şimdi onlarla konuştuktan sonra ben kitapları sipariş ettim. Bende olmayanları, bir kısmı da bende vardı zaten. Hemen kitaplara bakalım beraber. Şimdi öncelikle Korsan Kral'ın Kızı arkadaşlar. Bu kitap bende vardı. Almıştım. Hatta kutu set olarak almıştım. Sonra neden ciltlisini almadım diye kendime kızmıştım ama öğrenmiştim ki ciltlisi yokmuş zaten. O şekilde basılmamış ve şurada minik postim var. Çünkü birazcık okumaya başladım. ellinci sayfadayım şu anda. Korsan Kral'ın Kızı okuyacağımız kitaplardan bir tanesi. Bir diğeri Paramparça Bir Kız. Bunu da Martı indiriminden almıştım. Hiç okumaya fırsatım olmadı. Yani çok heveslendiğimi de söyleyemeyeceğim açıkçası okumak için. O yüzden bu video için bunun seçilmiş olması çok iyi oldu. Aksi takdirde ne zaman okurdum bilmiyorum. Sonrasında Şükrü Erbaş'tan İnsan Acısını İnsan Alır. Kırmızı Kedi Yayınlarından çıkmış bu arada. Kaç sayfalık? Bir ona bakacağım. iki yüz elli dört sayfa arkadaşlar. Ancak deneme olduğu için hızlı bir şekilde okunur diye düşünüyorum. Bu arada Paramparça Bir Kız da beş yüz küsür sayfa. Korsan Kral'ın Kızı ise üç yüz yirmi civarında.
Ve devam ediyoruz. Bir sonraki kitabımız November'ı Öldürmek. Bunu da çok uzun zamandır istiyordum. Hatta maraton olarak çekecektim ama kısmet bu videoyaymış. Bunun sayfa sayısı da dört yüz on bir sayfa arkadaşlar. Ve gayet büyük puntosu var. Yaşasın. Çok sevindim şu an. Süper oldu. Son kitabımız ise Yerdeniz Büyücüsü'nün şöyle kocaman ciltli hali. Çünkü madem alıyorum toplu edisyonu alayım dedim. Yerdeniz'in altı kitabı da Atuan Mezarları, En Uzak Sahil, Tehanu, Yerdeniz Öyküleri ve Öteki Rüzgar. Hepsi bunun içerisinde. Ama video için sadece ilk hikayeyi okuyacağım. Yani o da kaç sayfaymış hemen bakalım. yüz kırk iki sayfaya denk geliyor. Yani kitabın sadece şu kadarını okuyacağım bu video için. Ama o kadarını okuduktan sonra devamını da yakın sürede getiririm muhtemelen. Evet, bir sonraki aşama bu kitapları okumak ve sonrasında kitapların yorumunu yapmak olacak. Evet arkadaşlar, beş kitabın beşini de okudum ve şimdi bu kitapları yorumlama zamanı. En üstten Paramparça Bir Kız'la başlayalım. Şimdi Martı Yayınlarından çıkan Kathleen Glasgow'un Paramparça Bir Kızı. Ben bu kitabın ne hakkında olduğunu bilmiyordum ilk başladığımda. Alırken de bilmiyordum. Okumaya başladığımda da bilmiyordum. Bu video için de pek araştırmadım açıkçası. Ama az çok tahmin ediyordum. Özellikle ana karakterin psikolojik sorunları olacağını kesinlikle tahmin etmiştim. Ama kitabın anlatım şekli, düşünceleri okuma şeklimiz, duyguları hissetme şeklimiz ve tüm kitabı saran o acı teması gerçekten çok gerçekçiydi bence. Düşündüğümden çok çok daha etkileyici olduğunu söyleyebilirim. İlk başlarda kurguya girmekte birazcık zorlandım. Kim nerede, kim ne yapıyor, bu kız kim, ailesi nerede, diğer karakterlerin işi ne gibi gibi aklımda çeşitli soru işareti vardı. Ama bu soru işaretleri bir süre sonra kendini toparlıyor. Yavaş yavaş alışıyorsunuz kurguya ve ana karakterimiz aynı zamanda. Şimdi şunu söyleyeyim. Kitabın içerisinde çok fazla tetikleyici unsurlar vardı. Özellikle kendine zarar verme temalı bir kitap olduğu için bazı okurlara ağır gelebilir. O yüzden böyle bir kitap okumadan önce birazcık araştırmanızı öneriyorum. Bunun yanında ilk yüz sayfa çok güzel gitti. Zaten merakla okuyorum ya böyle, sürekli sayfaları çeviriyorum, sürekli bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum falan. Sonra iki yüze kadar birazcık duruldu ama okumaya devam ettim. Ancak üç yüzden sonra maalesef ki çok sıkıldım arkadaşlar. Sadece şunu fark ettim, yani bu kitap bariz bir şekilde yaz kitabı değildi. Yazın ortasında sıcakla beraber okuyunca böyle kitapları insan yeterince derinliğini hissedemiyor bence. Yorucu geliyor. Ben mesela yazın hiç epik fantastik okumam çünkü o havayı vermiyor bana. O enerjide hissetmiyorum. Muhtemelen bunda da öyle bir sıkıntı yaşadım. Belki ileride bir şans daha verebilirim ama yani ne olup bittiğini zaten biliyorum artık. O yüzden emin değilim ama amaç hikayenin bir sona ulaşması değildi aslında. Kitabın tüm atmosferi, her cümlesi okunmaya değerdi. O yüzden dediğim gibi eğer kendinizi psikolojik olarak böyle bir kitap okumaya hazır hissediyorsanız ve bu temada birazcık üzücü bir kitap, psikolojik açıdan acı dolu bir kitap okumak isterseniz, böyle bir şey de hazır hissediyorsanız yine önerebilirim. Ama benim için vakti zamanı değildi yani, onu anladım. Ve bir sonraki kitaba geçelim. Bir sonraki kitabımız Ephesus Yayınlarından Adriana Mather'dan November'ı Öldürmek iki kitaplık bir serinin ilk kitabı. Yani bir okul düşünün. Okulun içerisinde bıçaklar fırlatılıyor, işte akıl oyunları oynanıyor. Sizi resmen böyle suikastçı gibi yetiştiriyorlar. Ve ana karakterimiz de bu okula gidiyor. Kitabımız bu şekilde başlıyor. İnternette biraz yorum okuduğumda şey yazılmıştı. İşte kurguya alışmanız ve karakterin dünyasına girmeniz, aynı zamanda da hikayenin dünyasına girmeniz birazcık zor olabilir yazıyordu. Ama benim için hiç öyle olmadı. İlk iki bölümden sonra falan direkt olarak içerisinde hissettim hikayenin ve okurken gerçekten aşırı derecede eğlendim. Bu kadar güzel olacağını kesinlikle düşünmemiştim. Tahmin ettiğimden kat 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 daha güzeldi. Çok eğlenceliydi. Gizem kısmının katılması hoşuma gitti. Yani öyle yani sadece okulda bir o derse bir bu derse gitmiyorlar. Bir amaçları var. Öğrenmek istedikleri şeyler var. Zaten November o kadar habersiz ki her şeyden. Biz de onunla beraber öğrenmeye çalışıyoruz her şeyi. Yaş sınırı olarak yani cinsellik yoktu diye hatırlıyorum. Ama birazcık vahşet var, ölüm, cinayet falan var. Bunları okeyseniz okuyabilirsiniz. Sonrasında Şükrü Erbaş'tan İnsan Acısını İnsan Alır'ı okudum. Asla benim tarzım olan bir kitap değildi. Ama sıfır önyargıyla başladım yani. Şükrü Erbaş'ı daha önce duymuştum zaten. Bu da okumam için bir bahane gibi bir şey oldu. Şöyle ki içerisinde bölüm bölüm denemeler var ve üç tane cilt varmış bundan. Bu ilki sadece. Sadece şunu söyleyeceğim. Yani benim hata yaptığım konu bence şuydu. Ben kitabı direkt başlayıp bitirdim. Yani hiç ara vermedim neredeyse. Ama bence bu kitap nasıl bir kitap biliyor musunuz? Böyle günde alacaksınız, iki tane deneme okuyacaksınız. Sonra bir gün ara vereceksiniz. Sonraki gün tekrar açıp yine iki üç tane deneme okuyacaksınız falan. Bence bu şekilde okunarak daha iyi özümsenebilir diye düşünüyorum. Yani benimki pek sağlıklı bir okuma şekli değildi. Bunu fark ettim. Çünkü mesela şu an size anlatırken sadece bazı kısımların aklımda kaldığını biliyorum. Diğer kısımlar aklımda kalmadı. Neden? Hepsini aynı anda tükettim çünkü. O yüzden çeşit çeşit güne bölünürse çok daha verimli bir okuma olacağını düşünüyorum. Olumsuz açıdan tek eleştirim siyasetle ilgili olan kısımları olabilir. Çünkü siyaset, politika tarzı şeyleri okumayı hiç sevmiyorum. Distopya ise severim ama günümüz dünyası ise pek hoşuma gitmiyor. Ama onun haricinde gayet güzel akıp gitti. Sonrasında Yerdeniz Büyücüsü'nü okudum arkadaşlar. Sadece ilk cildini okudum. Diğer ciltlere daha geçmedim. Ay çok sıcak. Azıcık şöyle yapacağım, kusura bakmayın. Şimdi Yerdeniz Büyücüsü J K Rowling'in Harry Potter için ilham aldığı seri aslında. Bu kitaptan ilham alınarak yazılmış Harry Potter evreni ve Harry Potter dünyası. Ve bu yazarımızın da gerçekten çok farklı bir bakış açısı olduğunu, çok aşırı derecede hayalperest bir insan olduğunu, işte isimler olsun, kitabın içerisindeki elementler falan olsun aşırı derecede orijinal bir yazım tarzı olduğunu kesinlikle garanti edebilirim size. Ancak benim için yolunda gitmeyen şey şu oldu. Yazarın diline ve evrenine kendime ait hissedemedim ve ne yazık ki sıkıldım okurken. Evet, bunda da sıkıldım. Özür dilerim. O kadar emindim ki, yani lisedeyken bu kitabı okumuştum ben ve yine bu şekilde hissettiğim için demiştim ki tamam, daha sırası değil. Büyüyünce daha iyi anlarım. Büyüyünce daha çok severim diye düşünmüştüm. Ve şimdi aradan kaç yıl geçti? dört beş yıl falan geçti. Ben yine o kitabı okumaya çalıştım. Ve yine aynı hisleri besledim ne yazık ki. Yine evrene giremedim. Ama bu konuda gerçekten sıkıntının bende olduğunu düşünüyorum. Bence kitapla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Bir şekilde bu evren, bu Yazarın dili beni içerisine çekmiyor. Ama yani puanları olsun, yazara gelen övgüler olsun, gerçekten fantastik edebiyatında çok önemli bir isim olduğunu biliyorum. Bu yüzden sıkıntı gerçekten <laughs> bence bende. Bence bende. Ben bende bence. Sıkıntı bende. Evet, bunu söylemek istedim. Evet, Yer Deniz de bu şekildeydi. Bu arada kesinlikle öneririm bu kitabı. Hani ben sıkıldım ama içerisinde gerçekten sevilebilir ve hayal dünyanızı genişletebilir öğeler olduğunu düşünüyorum. Bence bu yüzden bir şans verebilirsiniz. Evet, son kitabım ise Korsan Kral'ın Kızı, Tricia Levenseler'dan. Bu kitap gerçekten son zamanlarda okuduğum en iyi hafif fantastiklerden bir tanesiydi. Eğer hafif fantastikleri seviyorsanız bu kitabı da seveceğinizi düşünüyorum. Güçlü kadın karakterimiz var, karakter çeşitliliği var, yakışıklı bir korsanımız var ve yaş sınırı da gerçekten hiç yüksek değil. on iki on üç yaş ve üstüne uygun bir kitap bence. Gerçekten severek okuduğum bir kitap oldu. Beklentimin kesinlikle üstündeydi. Ben birazcık daha basit bir kurgu beklemiştim. Biraz daha basit bir evren beklemiştim. Gerçi evren basitti çünkü denizde geçiyor muhabbetlerimiz. Ancak bunun iyi yanı kesinlikle ve kesinlikle anlamasının zor olmadığı. O yüzden bunu fantastik okumaya başlamak isteyen okurlara kesinlikle öneririm. Ve bu önerilerin hepsi için de kıymetli takipçilerime çok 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 teşekkür ederim. Hani sevsem de sevmesem de çok keyifli bir video oldu bence. Ve bana bu kitapları okuduğunuz için de müteşekkirim. Çok teşekkür ederim. Çok sıcak, o yüzden <laughs> videoyu kapatıyorum izninizle. Aşağı yorumlarınızı bırakırsanız çok sevinirim. Bu arada bu kitaplar hakkında düşüncelerinizi, artı olarak video konseptlerini beğendiniz mi? Bunu da yazarsanız çok sevinirim. Onun haricinde beni Instagram ve TikTok'tan takip ederseniz çok sevinirim. İki yerde de adım Adora Yağmur. Kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Her cuma, cumartesi, pazar yeni videoyla sizlerleyim. Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.